Ben Necati Üzümcü. 43 yaşındayım. 7 yaşından beri bu güvercin besliyorum. Bu işe gönül verdim. Benimkisi bir sevgi yani. Bir heves. Hobiden daha ziyade bir şey yani. İleri fazla bir şey. Pandemi döneminde ben bunlarla çok güzel vakit geçiriyorum. Pandemi döneminde dikkat etmemiz gereken şey mesafe, maske ve temizliğe dikkat etmemiz gerekiyor. Kurallara uymamız gerekiyor. Fazla kalabalığa girmememiz gerekiyor.